Evet.
Herkese merhaba arkadaşlar. 3 Prenses Kardeşler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ben Ayşe Sultan. Ben Azra.
Ben Asya.
Arkadaşlar bugün sizlerle ben şöyle yaklaşayım arkadaşlar. Bugün burası çok kalabalık Migros. O yüzden biraz
Biraz sesli konuş.
sessiz <laughs> konuşmaya çalışıyorum ama olmayacak. O zaman arkadaşlar konumuz şu. Anne biraz. Konumuz şu arkadaşlar. 10 lirayla süreli bir şekilde 2 dakika içerisinde, 2 mi 3 mü bilmiyorum.
2 dakika.
2 dakika içerisinde ne tür ürünler alabiliriz? Şimdi hocam diyorum ya, iyice alıştım okula. Arkadaşlar bu bizim ikinci denememiz. Azra başarısız oldu ilk denemesinde. O yüzden ben başlayacağım. Bu iki haşerat burada kalacaklar. Bize ya.
Tamam, siz burada durun. Biz Ayşe ablanla başlayalım.
Başlayalım mı?
Evet başlayalım hadi.
Tamam.
Süre başladı. Ayşe Sultan'a yetişelim.
Ya bardaktaymış bu, bardaktaymış. Bardaktaymış, olmaz.
Ne bakıyorsun ki?
Torba bakmıştım.
Ayşe'cim o tarafa. Ha, nereye geldik?
Buraya geldim.
Hadi bakalım başla. Bu arada dakikan az kaldı. <laughs>
Kaç dakika kaldı?
Yani 1,5 dakikam var.
O zaman önce başka yere gidelim.
Ben şöyle bir durdurayım da. Evet.
Arkadaşlar ben bir tane puding aldım şöyle bardakta.
Hadi sonra evde gösteririz arkadaşlar. Sen al.
Bir de bunları bunu mu alsam bunu mu alsam ne fark eder aldım. Bakayım da. Ne zamandır içiyordum ya. Kaç lira yaptı? 3 lira. İyi.
Şöyle <clears throat> Boğazım kurudu.
Ne yaptım?
Şimdi ne alacaksın? Konserve mi?
4 lira mı yaptı?
Burası ne? Makarna.
Evet. Ay dur. Bu değil.
Ne alıyorsun?
Körili var mı? Görüyor musun anne?
Tavuk var. Bir dakika. Tavuk görüyorum.
Hayır. Artık hangi körili vardı?
Göremiyorum.
O zaman
Tavuktan al.
tavuk alalım. Bir dakika anne, videoyu durduralım da arkadaşlar.
Evet. Son 30 saniye.
Ya ben bunu içiyorum, dayanamayacağım. Çok stres oldum. 1,5 bu. Bakayım oradaki de beyaz kalır. Bir dakika şey var mı? Yok, neyse bunu alalım. Ne yaptım? 5, 6, 7. Bakayım. Burada 3,5 kat yapıyor. 8.
Matematiğim aşırı iyi. Bu 2 lira. Şunu aldım. 2 lira bu. Bu kaç yapıyor? 9, 10.
8.
10 lira tamam.
Tamam. Senin bitti. Süren de bitti zaten.
Tamam.
Şimdi sıra kimde? Azra'da mı? Açıyoruz. Evet. Ayşe'cim neler aldım şöyle bir bakalım.
Bu kadar.
Mandalina almış.
10 liraya bunları alabildin.
Evet arkadaşlar.
Evde de gösteririz. Şimdi sıra Azra'da.
Arkadaşlar bu yüzden arkadaşlar eğer bir şeyi çok tüketiyorsanız toptancıdan alın. Bu en güzel tavsiye. Böyle olmuyor.
Hadi Azra'cığım sıra sende.
Evet kaptıralım. Ben birkaç arkadaşlar ürünü değiştireceğim.
Başla. Ayşe sen çekeceksin. Çeksene. Git çek.
Tamam.
Şuraya elini koyma ama. Ses git.
Tamam.
Oradan o işaret parmağını çek oradan.
Arkadaşlar gidiyoruz. Ne kadar o? Ay ben bazen değiştirmek istiyorum. 1,5 olandan al. Kornet al, kornet.
Hangisi? Bu mu?
Evet o 1,5 lira. İstersen bundan alabilirsin ki.
Bundan alacağım.
Tamam.
Hepsi aynı mı? Değil.
Aynı aynı ne fark edecek?
<laughs> Bu.
Ben dakikayı tutmadım. Tamam 4 dakikadan başlasın senin. Hadi Hazar yan yana git Hazar. Sayıyorsun değil mi fiyatlarını sen?
Evet.
Moko aldı. Azam moko içiyor arkadaşlar. Ya benim o aklıma gelmedi. Ben ürünlerimi değiştirme talebinde bulunacağım. <laughs> Gerçekten çok ciddiyim. Buradan al direkt, bana orada uğraşma. Körülü yokmuş zaten.
Tavuk alayım.
Ne kadar yaptı?
Az.
Sen bir dakikada önceden hazırlamışsın zaten her şeyini. Uyanık.
Tabii ki.
Tabii ki diyor.
Şu olsun.
Arkadaşlar bugün pazar olduğu için çok kalabalık. Arkadaşlar lütfen hani 2 dakikadan başlamış olabilir. Ben 4'ten saydım.
Buraya girmeyelim.
Tamam geç oraya. Buraya da giremiyoruz. Yanda yandan kaçış.
Yandan yandan gidelim.
Ben değiştirmek istiyorum aldıklarımı ya. Bakın arkadaşlar şu çok almıyorum. Bunun yerine içecek falan. Bunu bu. Allah. Hadi sürem bitiyor Azra. Son 5-6 saniye hadi.
Tamam. Tamam bitti.
Hadi bir. Bitti tamam. Arkadaşlar bitti, biz bir annemleri bulalım.
Annemler gel.
Arkadaşlar ben ürünlerimi değiştirme talebinde bulunuyorum. Anne aldı, ben ürünlerimi ay seni çektim ya.
Ne çabuk çekti ya.
O hazırlamış ki.
Şimdi sıra Asya'da. Alın birini Asya'ya.
Bir şey söyleyeyim. Ha.
Al.
Alalım anne, ben ürünlerimi değiştirme talebinde bulunuyorum.
Neden?
Çünkü ben doğru düzgün alışveriş yapamadım ürünleri.
Gel şöyle.
Ben içecek şeyler almak istiyorum ya.
Asya'yı çek. Asya'yı da çek. Heh. Ben de şöyle senin arkandan geleyim.
Yürü. Koştur. Başladı. Hadi bak senin için 6 dakikada.
Orası
6, 17, 18 gibi bir şey de başladı.
aldıklarımı hesaplıyorum ben şu an. Benimki 10 lira yapmamıştır. Bence ben 6 parça. 5 parça, 4 parça.
Asya 2,5'ta.
Tam biraz kamera bulandı arkadaşlar. Bir saniye. Ne alacağım? Arkadaşlar burada Azra bakıyor. Şöyle Asya. Arkadaşlar Asya bir kek lira aldı. Biz fazla çekim yapamıyoruz.
Elini şuradan çekersen ses gidecek.
Ha. Ya hayır yani bana kameramanlık geliyor, onu da beğenmiyorsunuz gerçi. Kaç lira olduğunu hesaplıyor mu Asya?
Hayır, Asya alıyor. Tamam, bitti para.
Aha hayır, onu alamaz, onu alamaz. Azra hesapladınız mı siz? Asya'nın fiyatlarını.
Ne alsam?
Ya arkadaşlar problem yapıyorlar. Kaç lira? 2.
Ne kadar aldığını hesaplıyor mu bu?
Yo, alıyor öyle.
Asya öyle olmaz ama.
Bir saniye ben bir bakayım bir dakika.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar 6,5 lira yapmış. Şimdi devam ediyor.
Tamam, 6,5 yaptı. Hadi bakalım.
Alabiliyorsun bir şeyler. İstersen senden de noodle alalım Asya'cığım da üçleyelim.
Arkadaşlar.
Anneme de alma şeyini hakkını kullanabilirsin Asya'cığım, hiç merak etme. Arkadaşlar şu an köylü yokmuş. Biz genelde onu yiyoruz. Al.
Ben kendi eşyalarımı koymadım.
Tamam mı?
Tamam mı? Hayır değil. 6,5'tu. 2 lira ekle.
8,5.
Ama bir şey söyleyeceğim.
8,5 daha var.
Ben 6 liralık alışveriş yaptım.
1,5 lirası kaldı.
O da senin sorunun.
Arkadaşlar çok iyi hesapladım.
1,5 lirası kaldı.
Ya ilk defa Asya en uygun alışverişi yaptı ya.
Ama bir şey söyleyeceğim. Benim
Gel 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 gel.
Ağlayacağım.
daha 4 liram var.
Bir dakika.
Demek ki önceden plan yapmaya gerek yokmuş. Nasıl 4 liram var Azra?
Gelin gelin.
O kadar eşya aldın.
Gelin.
Ya tamam Asya hadi süren senin bitmiş.
Tamam orada sana uygun bir şey yok orada.
Süresi bitti arkadaşlar, bitti bitti. Süren bitti bitti.
Ya olsun.
Bir dakika. Evet arkadaşlar biz şimdi alışverişimizi yaptık, geldik.
Evet arkadaşlar.
Sonrasında arkadaşlar birkaç ürünü değiştirdik. Çünkü hani orada hızlı yaptığımız için çok da güzel olmadı. O yüzden diğer birazcık ürünleri değiştirdik. Bu arada arkadaşlar asıl bugünkü konumuza gelirsek bizim arkadaşlar 2 hafta oldu değil mi?
Evet.
2 haftadır video çekemememizin sebebi arkadaşlar ben karantinadaydım. Bizim sınıfımızda <clears throat> ben tam nakil işlemleriyle falan uğraşırken bizim sınıfımızda korona çıktı. 2 kişi de korona çıkınca arkadaşlar karantinaya alınıyor sınıfınız.
Bazıları bir kişi olduğu için falan okullara gelip gelenler falan oluyormuş da. İki kişi olmadan arkadaşlar kapatmıyorlar. İki kişi olduğunda biz de riskli durumundan eve direktman ilk dersten hemen eve gönderdiler. Ondan sonra 11 gün karantinada kaldım ben.
11 gün karantinada kaldım.
Ondan sonra e-nabızda
Kalkınca.
risk kalkınca risksiz duruma gelince söyledim, risksiz duruma gelince gidip test yaptırdık ve negatif çıktı.
Abi aferin.
Ondan sonra okula başladık. Okul sürecinde de arkadaşlar biz pazartesi günü test yaptırdık. Salı günü başladığımız için ve ben ve Asya'nın Azra'nın saatleri uyuşmuyor. Çünkü benim okulumun binası yıkıldı ve onun için başka okula taşındıkları için ben akşamcıyım diyeyim ona. <laughs> Öğlenci yani.
Evet, akşamcı Ayşe Sultan 1.30'da gidiyor.
1.50'de giriyoruz.
Akşam 8'de geliyor arkadaşlar.
Akşam 19.50'de çıkıyoruz arkadaşlar. O yüzden saatlerimiz de uyuşmadığı için videoda çekemedik. Ondan dolayı birazcık şey oldu. Bu arada arkadaşlar lütfen sınıflarda maskemizi çıkarmayalım. Çünkü maskenizi çıkardığınız anda bulaşıyor. O yüzden çıkarmayın.
Evet. Tecrübeyle sabit arkadaş.
Evet. En çok ben de ya.
Evet, şimdi bugün market alışverişinden neler aldık bakalım.
Azra'cığım göster.
Dur bir dakika.
Şimdi arkadaşlar 3 tane neyse önce.
Böyle bir şey, evet, çikolatalı bir milkshake'imiz var arkadaşlar.
Milkshake.
Böyle bunu kenara koyuyorum. Burada beni çilekli bir milkshake'imiz var. Yani bir tane daha çikolatalından var. Ondan sonra kahveler.
Şöyle dur, ben tepsiyi şuraya alayım.
Kahveler bakın. Şöyle.
Şunları şöyle açalım.
Bakın arkadaşlar.
Evet.
Kahve.
Azra al. Sen Azra niye bu kadar durgunsun?
Bu kahveler böyle. Ondan sonra şöyle bir 8 keks diye bir şey var.
Arkadaşlar bu cappuccino mocha.
Evet.
Böyle bir şey.
Onu ben aldım.
Çikolatalı.
Kek seviyorum ben.
Bu böyle bir neymiş bu?
Nestle'nin 1927 çikolatası.
Al.
Evet. Bu da arkadaşlar aynısından bir tane daha var. Ayşe bir tane daha almış.
Onu da ben aldım. Arkadaşlar çok güzel. Onu denemenizi tavsiye ediyorum size.
Arkadaşlar burada
Azra'nın Laviva'sı.
La Viva var.
Azra'cığım gösterir misin arkadaşlara?
Arkadaşlar Azra'nınkini yiyeceğiz sanki biz yani. Ayıp yani Azra.
Arkadaşlar kendininkine bile dokunturmuyor.
Kesin.
Ve burada Petito.
Kesin senindir o.
Petito.
Kimin o Petito?
Arkadaşlar Migros. Bilmiyorum ki.
Azra'nınmış.
Tamam.
Migros markasından.
Burada da <laughs> Ameris. Ameris.
Amoris.
Neyse koy işte Migros'un markasından bir şey.
Migros'un.
O benim ya.
Ondan sonra
Asya'nın nerede?
Burada.
benim hiç yok ki. Bak arkadaşlar burada
Asya niye almamış ya?
Aldı çocuk.
Canga.
Canga var, eti canga.
Canga.
Asya'nın arkadaşlar şöyle biskrem var pembe ruby çikolatalı. Arkadaşlar ruby çikolatası o da çikolata yani.
Arkadaşlar bunu hiç kimseye vermem.
Bu kek sıra da Asya'nın. Kimseye vermem. Öyle olsun, ben şimdi noodle'ları alan da sen.
Ya arkadaşlar bir dakika.
Görmedik ama Asya, o neydi?
Bir dakika, haksızlık bu bak. 1, 2, 3, 4, 5. 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bununki 7, benimki kaç?
Bu da var Azra'nın.
4.
4 parça.
Azra'nın 8 hatta ya.
Bakalım. Bu da olabilir aslında belki.
Vallahi fatura 37-38 lira tuttu.
Bir de
Arkadaşlar en pahalı Azra'nınki bence.
yani 27. Arkadaşlar biz şöyle <laughs> ben bir itirafta bulunacağım.
Ama benimdi.
Arkadaşlar biz şimdi noodle'ı dörtlü alacaktık. Dedik ki öyle almayalım, beşli alalım, avantajlı olsun. Ondan geldim ben <laughs> aldım marketten. Ona ayrı şey yaptık. O yüzden 3 şimdi gösterelim. Bunlar da işte evet 5 paketler.
Beşli paket aldık BİM'den. 8 lira mıydı?
8,5.
8,5 lira. Böyle daha ekonomik oldu.
Arkadaşlar bilekliğimi beğendiniz mi?
Yani arkadaşlar bu fikri tamamen ben söyledim arkadaşlar.
Bileklik Ayşe ablanın aslında.
Benim birazcık bu alışveriş konusunda fazla ekonomi şeysim var.
Senin değil. Asya benim.
Ya tamam Azra lütfen canım.
Evet, evet, sonra paylaşırsınız, tamam mı?
Arkadaşlar evet Azra da görüyorsunuz her zamanki gibi modu sıfır. Kendisi nasıl bir şeyse heyecansa
Neyse saat 9'a az kaldı. Ve 4,5 saat sonra yatarsın.
uykusu var herhalde.
Uykusu geldi Azra'nın.
Sabah erken kalktılar.
Aynen.
O zaman arkadaşlar.
Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Ailemize yeni katılan arkadaşlara hoş geldiniz diyoruz. Bizi video çekmediğimiz zamanlarda terk etmediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Evet Ayşe'cim.
Evet arkadaşlar dediğim gibi
Kazanan benim.
Evet, kazanan Azra.
kazanan Azra ama arkadaşlar biz tam olarak faturada düzgün tek tek ödemediğimiz için kimin fazla
Tabii.
Evet.
az olduğu belli değildi. Hatta %90 ben de dedim az, ben Aslı'nınki çok diye düşündüm, Aslı'nınki azmış. Çünkü biz orada 27.35 ödedik. Demek ki 2,5 liraya yakına birilerinin eksik kalmış ki o Asya'nınmış.
Kesin Asya'nın.
Evet, onunki eksik zaten. Önemli değil, ona ben alırım. <laughs>
Aynen, alırım ben çocuğumu.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
<laughs> Aa, bunu sana hediye ediyorum.
Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen.
Yemem ben onu.
Maskenizi takın arkadaşlar.
Sakın.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Maskenizi sosyal mesafe. Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.